Adnan Şahin bir işçi, hüneri seramiğe dair ama bence iyi bir şair. İsterdim. Başka biri de olabilirdim ben. İyi bir baba, iyi bir eş ve iyi bir insan olmak değil anlatmak istediğim. Ressam olabilirdim mesela. Tuvaldeki güvercinlerimi yakalamaya çalışsın isterdim çocuklar. İnsanı iç dünyasına yolcu eden güzel resimler yapabilmeyi isterdim. Öğretmen olabilirdim mesela. Bir dağ köyünde beyaza çalmışken yeryüzü, çocuklarımın taşıdığı odunları yakmaya çalışabilirdim sobada. Ve kara tahtaya bir kardelen resmi çizebilir. Çocuklarıma kardelen çiçeğini anlatabilirdim, müfredata uymasa da. Saçları örgülü kocaman gözleriyle gözümün içine bakan bir kız çocuğunu camdan ötedeki dünyaya bakarken görüp duygulanabilirdim. Bir mimar olabilirdim mesela, işçi evleri yapabilirdim. Mutlaka çocuk odaları koyardım plana, kocaman pencereleri olsun ve güneş ilk çocukların odasına doğsun. Bir doktor olabilirdim mesela. Yalvaran gözlerle bakan bir annenin çığlığına koşardım ve mutlu görünce hasta canları eski sağlıklarına kavuştuklarında odama çekilip sessizce ağlayabilirdim mutlulukla. Ama bir tiyatrocu olmak isterdim en çok. Minik ellerini nasıl kullanacaklarını öğretebilirdim sahnede çocuklara. Ve belki de bir radyo programında bir işçinin yüreğini seslendirmek isterdim, sımsıkı sarılsın diye şiirlerini kattığı dünyaya.